Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç gördüğünüz gibi dizi çekimlerinde ve aç bir halde Erkan Meriç ise yemek yerken arkadaşları tarafından böyle görüntülenmiş ve sabah kahvaltısı yapmadığını belirtiyor ve aç olduğunu dile getiriyor. Ve çekimlerde olduğu için yemek yememiş ve yemek yiyordu. İşte arkadaşlar tarafından magazine sunulan görüntüleri ben de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç'in yemek sevgisini herkes bilir ve bunun hakkında da çok paylaşımlar yapıyor. Erkan Meriç'in kilo almamasıysa akıllarda sorular yaratıyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.